Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Nova Prospect'ten Overlord. Yani Canımız arkadaşlar. Yanımda ise Bediran var. Hoş geldin Bediran.
Hoş buldum. Merhaba arkadaşlar.
Şu anda Cinci Hoca'nın evindeyiz. Ee, burası terk edilmiş bir şekilde vaziyette. Şu an çok temiz görünüyor çünkü yirmi yıl önce terk edildi bu ev. Hikayesini size içeri girince anlatacağım. Yoğun istek üzerine bu videoyu çekiyoruz arkadaşlar. Eğer bu videoya yüz like gelirse videonun devamı gelecektir. Hadi videomuza geçelim. Buyurun kapıyı açalım.
Buyurun kapıyı açayım size. İlk önce bir evi tanıtmak istiyorum. İlk önce bir evi tanıtmak istiyorum. Hoş geldiniz öncelikle. Ben bu ev hakkında daha önce bir araştırma yapmış bulunmaktayım.
Hı hı.
Ee, şu arkanızda gördüğünüz tablolarda mükemmel e, yerlerin fotoğrafları bulunmakta. Buralar ev sahibinin, yani hayaletle uğraşan ev sahibinin eskiden gezdiği yerlermiş. Maalesef daha fazla yer gezememiş. Hayalet yüzünden öldürülmüş. Yapacağımız bir şey yok. Bakın böyle bir tarot kartımız var. Şöyle mor ışıkla göstereyim. Bu hayaletle iletişime geçebileceğimiz bir eşya. Bunu dikkatli kullanmamız gerekiyor. Onun dışında bu salonda başka söyleyeceğim bir şey yok. Lütfen beni takip edin.
Tabii.
Buyurun, buyurun Can Bey. Buyurun, siz girin garaja öncelikle, buyurun.
Tabii ki açıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Sağ ayak. Sağ ayakla.
Sağ ayakla buyurun, sağ ayakla.
Bismillahirrahmanirrahim. Burada gördüğünüz gibi burada bir araç var.
Ee, şalterimiz burada. Şalteri açalım. Can Bey.
Tabii ki. Hemen şöyle.
Şalter açık, şalter açık, tamam.
Tamamdır.
Burada bir garajda gizli bir oda var. Oo, bakın burada ne buldum. Önceki videoda bulduğumuz şeylerden bir adet daha.
How old are you?
İçimden çek.
Çek Perez pezevenk.
Mevlana büyüsü bu. Me
Bunu alın isterseniz siz.
Önce eve gezelim, sonra alalım bunu.
Bu
Önce bir eve gezelim.
o zaman öyle yapalım kameraman
Bilmiyoruz önümüze ne
Bence de eve
arkadaş.
çıkacağını.
gezelim. Eve gezelim.
Elimize tahtayla gezmeyelim.
Beni takip edin. Lütfen beni takip edin.
Bir, güzel bir yerde duralım. Şuranın hikayesini anlatayım.
Oo, bakın hayalet burada mum yakmış.
Ah.
Yoksa bu mutfakta yak.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Yoksa bu bir çağrı mı?
Etrafınıza iyi bakın.
Bu yoksa bu bir çağrı mı?
Eğer görmediğimiz bir şey olursa videolarda dur oğlum dur.
Can, Can, bir hatim indir, bir şey yap.
Arkadaşlar eğer videoda görmediğimiz, gözümüzden kaçırdığımız bir şey olursa lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Videomuza devam edelim.
Evet, yorumlarınız bizim için çok önemli arkadaşlar.
Evet.
Lütfen. Ee, bu arada hayalet bizi duyuyorsan amacımız çalıp çırpmak değil.
Kaçırtı sesleri geliyor.
Lütfen bize bir şey yapma. Bak hiçbir şeye karışmıyoruz evdeki, lütfen. Mumu söndürdü.
Mum sönüyor. Mum söndü. Mum söndü. Ananı avradım şimdi mum söndü lan. Tövbe estağfurullah. Bismillahirrahmanirrahim.
Hayır, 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 hayır.
Konuşmamı ister misiniz?
Gel.
Tuvalete gelin, tuvalete gelin.
Iş.
Bakın. Tuvalete bakalım. Kemik var, kemik var.
Ah! Kemikle alaka?
Bilmiyorum. Fotoğrafını çekmemiz gerekiyor bu kemiğin. Bakın yerde duruyor.
Çek, çek, çek.
Bakın. Kameraman bey gösterin.
İnanılmaz.
Zoomlayın orayı.
Devam edelim.
Çok garip, çok garip.
Bu oda neresi?
Buyurun gelin. Orası bodrum. Gelin böyle çocuk odasına. Bismillahirrahmanirrahim.
Sağ ayak, sağ ayak.
Kötü hissediyorum. İçimde kötü bir his var. İçimde kötü bir his var. Bir şey oluyor.
Çok soğuk bu oda.
Çok değişik burası.
Üşüyorum.
Bu oda cidden çok soğuk. Bu odada. Bu hayalet bu odada. Hayalet bu odada. Çıkın, çıkın, çıkın.
Çık çık çık.
Gece lambası açık.
Aa, bir şey oluyor. Bir şey oluyor.
Ne oldu?
Lan ses geldi.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Bura nere? Ananı sikeyim, bu ne?
Bu ne? Mor ışık var.
Bu ne yapıyor bunda?
Yoksa hayaletin
Oğlum bu peluş oyuncak ne amına koyayım?
benden kaçabileceğini mi sandın?
Ah!
Aa, bir şey fırlattı.
Yürüdü. Bir şey yürüdü.
Tamam tamam tamam. Cinsel aktivitesiyle uğraşmayalım.
Ananı sikeyim!
Aa!
Ah!
Ananı sikeyim! Ah! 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 Ananı sikeyim.
Bediran!
Ananı sikeyim.
Çok korktum. <laughs> Kulağıma fısıldadı.
Ah!
Kulağıma.
Oğlum hani evet diyor odadaydı.
Ne oldu? Bediran nasıl oldu bu?
Kulağıma fısıldadı arkamda, arkamda.
Onu sinirlendirdik, onun cinsel aktivitesiyle oynadık.
Evet, o mor ışığa tık dokunmayacaktık. Zaten ıslak bir şeydi.
Iy.
Uh, çok korkuyorum.
Arkadaşlar gelin.
Bir daha yüzleşmeye gireceğim.
Dur. Ben önce bir şunun hikayesini anlatayım. Nerede anlatayım?
Bence onun odasında anlatmalıyız.
Bence bu arada anlatalım, ondan sonra bence de
Bence şömine başında anlatalım.
Tamam, kapıyı kapatıyorum.
aç.
Kapı açtı. Kapı açtı gözümün önünde.
Ah.
Hangi kapı? Hangi kapı? E, parmak izi
Ananı
Yatak odası.
bakalım.
kapat, kapat, kapat. Ana
Beni takip et. Beni takip et. Korkma.
Takip etmemizi söylüyor.
Ah, ah. Ah, burada, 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 burada.
Nerede?
Bak, bak, burada, bak, burada, bak.
Mutfakta. Mutfakta.
Bak burada. Burada lan, yanında bak.
Elinde e, o ne? Kılıcı var. Bir şey var onun.
Lütfen.
Ananı sikeyim, bu ne?
Amacımız çalıp çırpmak değil. Amacımız çalıp çırpmak değil. Lütfen uzaklaş.
Bismillahirrahmanirrahim.
Lütfen.
Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Kudret Allah samett verme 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 bir
Aynız.
E M F dört.
şey vasvası Allah elini yesus şimdi Necletil bellas amin.
Bakın, bakın yerde mor ışığa benzeyen başka bir şey daha.
Bu ne?
Bu ne? Vileda mı? Bir dakika.
Gelin anlatayım.
Hayalet her yerde.
Şunu anlatayım.
Hayalet her yerde.
Şunu anlatayım, ondan devam edelim.
Köpek maması var. Hayalet bir köpek.
Kalbim şu an küçük atıyor.
Televizyon hala çalışıyor mu sizce?
Korkutucuydu.
Ananı.
Çalışıyormuş.
Gel. Gel Bedirhan.
Bir yudum kahve alayım.
O ka- kahvede büyü olabilir. Bırak onu.
Hayır, içmeyeceğim o zaman.
Tamam, anlatın hikayeyi.
Arkadaşlar, bu Cinci Hoca ve iki kızı burada büyü yapıyor. Kara büyü denen şeyden yapıyor. Ve bu kara büyü yaptığı kişi de yan komşusu. Yan komşu şu an hala ölü. Yan komşusu e, ikisi bayağı düşmanlık besliyor birbirine. Bir kıskançlık var aralarında. Çünkü Cinci Hoca sağ taraftaki komşusu Binnaz ile bir cinsel ilişkiye giriyor. Ve bunun kocası da Cinci Hoca'nın evine gelip Cinci Hoca'ya saldırıyor. Kendisine tacizde bulunuyor. Ve Cinci Hoca da kara büyü yapmaya karar veriyor ve kara büyü kendisine işliyor. Kendisine işlediği için bu kara büyü bu evde bulunmakta ve kızları da bu evde hayalet tarafından katledildi. Ve bu yüzden bizi de, bize de yoğun istek üzerine buraya gelmemizi söylediler. Ve biz de buraya geldik. Başka bir... Ananız!
Ne oldu?
Bir şey oldu.
Hayalet.
Ne zaman cin dediysen hep bir şeyler oldu. Işık gitti, sigortayı kapattı.
Neyse arkadaşlar, kısa kesiyorum.
Geliyor! Bir şey oldu!
Ne oluyor? Ne oluyor?
Ananı sikeyim!
<laughs> Can! Can iyi misin? Bence gitmeliyiz. Bizim burada olduğumuzu biliyor. Aa, bir şey. Bir şey atıyor.
Başım dönüyor. Başım dönüyor.
Can iyi misin Can?
Kötüyüm. Baran, gidelim mi?
Gitmeliyiz.
Bu ne yapıyor bu amına koyayım? Ne yapıyorsun?
İyi misin?
Hayalet kulağıma odadan çıkmamı söyledi.
Havale geçiriyor galiba. E M F atıyor, E M F atıyor.
Kalbim şu an küçültüyor.
Ne yapmalıyız?
Bir şey yapmalıyız artık.
Bedirhan!
Bir şey yap tütsülemeliyiz artık.
Bedirhan nereye?
Tütsülememiz lazım artık bu odayı.
Bedirhan tütsü getir. Getirecek Bedirhan getirecek, sakin ol. Hikayeyi tamamen anlattın mı?
Ya anladınız zaten arkadaşlar. Devam ediyorum. Hadi.
Gelin biz maceranın içine gidelim.
Sinirleniyor.
Tütsüle.
Takip edin.
Bismillahirrahmanirrahim.
Euzubillahimnas, melekinnas, ilahinnas. İnna ateyna fil kevser ve lennegillah kufuven ahad.
Amacımız çalıp çıkmak değil, döküp kırmak değil. Sadece tütsüleyip çıkacağız. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü.
Kapı aralanmış.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Kasa var odada.
Cinci dedenin kasası.
Sakin olun. Sakin olun.
Sakin olun. Her an her şey çıkabilir.
Şalteri açmamız gerekiyor.
Işık kapalı.
Şalteri açalım. Sakin.
Beni bırakmayın.
Gel.
O neydi?
Açtın mı?
Açtım.
Şalter. Bütün o ışıkları açın.
Arkadaşlar tarot falını gösteriyorum. Ne kadar lanetli gözüktüğünü. İnanılmaz.
Tarot mu oynasak hayaletle?
Tarot oynayalım. Oynamamız lazım.
Gelin aşağı doğru kaçarız.
Anlaşmaya varmamız lazım.
Anlaşmaya. Sen büyülü sözlüğü söyle. Ah!
Ah! Ah!
<laughs> İyi misin? İyi misin? İyi misin Baran? İyi misin Baran?
O neydi?
Baran!
Yok. Dayanamıyorum. Anlaşmaya varmamız lazım. Çekiyorum.
Gel aşağı gel. Hayır, burada değil.
Can yapmalı mıyız?
Burada değil.
Oh.
Burada çek, aşağı doğru kaçıyoruz.
Can bir şey söyle. Bir sure falan söyle de ona göre çekeyim.
Bismillahirrahmanirrahim. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü.
Can nereye?
Bismillahirrahmanirrahim. Sübhaneke Allahümme ve bihamdik.
Yapmalı mıyız?
Gir ve bebarek esmik ve ala ve la ilahe illa gayrük.
Güneş.
Amin. Gelin.
Çekiyorum. Şaka yaptığını söylüyor.
Ne yaptığını söylüyor?
Şakacı olduğunu söyledi.
Amacımız çalıp çırpmak değil, döküp kırmak değil. Ah! Ah! Yapma yapma amına kodum.
Bet! Saldıracak.
Ah! Ah!
Geliyor.
Ne diyor?
Geliyor.
Saldıracağını söylüyor. Bize sıkılmış.
Ah! Ananı.
Geliyor.
Ah! Bir şey oluyor.
Saklan saklan.
Sakın.
Beynimi kontrolünü ele geçirdi. Kart çekiyorum.
Işıkları kapat.
Kapattım. Kart çekmeli miyim? Kart çekmeye devam edeyim mi?
Burada çekme, burada çekme, burada çekme. Gel yukarı çıkalım.
Elektrik var.
Burada çek. Burada kart çek.
Çekiyorum. Güneş. Bitti. Bulutların ardına saklanmış bir güneş.
Kart... Ne oluyor? Başka bir eşya bulmamız gerekiyor.
Yüce tahtası vardı. Bence soru sormalıyız.
Kat...
Ah!
Ah! Ah!
Ah! Arkamda!
Ah! Ah! Lan kapı kapalı.
Geliyor, geliyor.
Ananı sikeyim.
Kapı açılmıyor.
Ah!
Nerede?
Şşş, sessiz sessiz.
Kameraman gel.
Geliyor, geliyor, geliyor. Bismillahirrahmanirrahim. Kulesi bir Rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerri vesvesil nas.
Ses ol, ses ol, ses ol.
Biz fi sudurin nas. Minel cinneti ve nas. Çok yaşlı. Geliyor. Geliyor mu?
Hayır, kimse yok.
Tamam, gitmiş. Yüce tahtasını almaya gidiyorum.
Kapıya mı elledi o?
Ben kapadım. Şalter açık mı?
Şalter bilmiyorum.
Açık. Açık.
Koydum. Gerçekten hangimiz iletişime geçebilir buna? Hangisi kendisini ona göre güçlü hissediyor?
Ben yaparım.
Ah! Ah!
Ne oluyor?
Ah!
Kendini gösteriyor.
Ah!
Kendini.
Aa! Aa, ışık!
Işık patladı.
Işık patladı.
Oo.
Hepsini mi patlattı?
O bizi patlattı.
Hayır, burası açık.
Ben bununla iletişime geçeceğim.
Gel salonda yapalım, salonda yapalım. Salonda yapalım.
Kapıyı kapatıyorum, ne olur ne olmaz.
Nereye kaçacağız? Orası bu çocuğu salonda yapsak.
Kapattım kapıyı.
Kapıyı kapıyı açalım.
Is your room.
Can! Evde Kur'an-ı Kerim var.
Thomas, where is your room? Kur'an-ı Kerim nerede?
Evde Kur'an-ı Kerim var. Burada. Şu yeşil kitap.
Oha!
Yoksa bu
Yoksa
Bunun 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 içince içindeki şeyler belki kara büyü de olabilir.
Müslüman bir Çinci hoca mı?
Böyle kafana göre yargılamayın.
Dokunma. Ben dokunmadım.
Dokunmayın sakın.
bir karavandan eldiven alıp geliyorum. Onu alacağım.
Tamam. Saat sekizi beş geçe.
Thomas, where is your room? Ah! Ah gel.
Ne oldu? Kapı.
Ses geliyor.
Saklandım. Gel Can. Eğil.
Kameraman gel gel. Ya, yandı yandı yandı. Yandı. Yandı yandı.
Dışarıdan görebiliyorum. Sakin olun. Gelmiyor bu tarafa doğru.
Nefes alıyor. Ah!
Şş. Mutfakta.
Geliyor.
Görmüyorum onu.
Mutfakta.
Ah! Ne oldu?
Kapı açtı. Kapı açtı. Işıklar kapalı.
Şalteri kapattı. Şalter kapandı.
Yandı.
Kur'an-ı Kerim'i elime alacağım.
Aa, yüce tahtası parçalanmış.
Şalter attı.
Elime alıyorum, elime alıyorum kitabı.
Al. Al yeni Kur'an-ı Kerim'i.
Bismillahirrahmanirrahim. Açacağım bir saniye kitabı.
Kitabın iç... Ver bakayım o kitabı.
Bunun üzerinde, bunun üzerinde çok garip resimler var. Beni takip edin. Bu yolu gösteriyor bana.
Tamam.
Ah!
Ne oluyor?
Ah! Ses geliyor.
Bir şey oluyor.
Atakta, atakta, atakta.
Bodrum'da galiba.
Ah geliyor.
Buraya gelemez. Merak etmeyin, kapı kapalı. Korkmuyoruz senden.
Anasını bile siker.
Geliyor.
Geliyor, geliyor.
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 Kapattım kapıyı, gelemez.
Ah! Işık kapat, ışık kapat, ışık kapat.
Kamera çekmem lazım.
Işık. Ne yapıyor?
Gitti. Ha
Ben kendimi çok kötü hissediyorum. Hap içmem gerekiyor.
Hayır. Hayır, akıl sağlığımız yerinde. Düşünebiliyoruz.
Düşünebiliyorum ama konuşamıyorum ya.
Hadi artık ilerlememiz lazım arkadaşlar. Bu kadar çok korku yeter.
Kitapta, kitapta yazdığına göre bir tane ayna bulmamız gerekiyor. Bu hayaleti defnedebilmek için.
Aynen. Tamam.
Tamam.
Ayakkabıyı oynaştırdı.
Ah!
Ben ben açtım.
Ne oluyor?
Ben ben. Korkmayın. Odanın kapısını kapat.
Aynayı görebiliyor musunuz?
Ay. Ne oluyor? Aa!
Ah! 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 Ah!
Çekiyorum Can.
Ah! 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 Çek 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 çek, yakın çekim al.
Geliyor.
Yakın çekim al. Kapat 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 kapat.
Can çok hızlı. Can geliyor. Can geliyor. Bu odada. Bu odada. Can. Can çok hızlı. Merhamet et bize.
Çocuğu.
Ben daha fazla dayanamıyorum. Gitmek istiyorum. Dayanamıyorum.
Hayır, hayır.
Dayanamıyorum. İyi değilim. Can ne olursun. Bırak beni ne olur.
Bu aynayı alana kadar gitmek yok.
Radyo.
Bir şey. Radyo?
Radyo.
Radyo? Kur'an-ı Kerim'i getiriyorum.
Odaya girince kapattı şeyi. Radyoyu.
Beni takip edin.
Sakin olun. Arka arkaya kalın.
Kapıları kapatıyorum.
Işığını kapat.
Burada mı?
Hayalet küresi.
Ben kapattım.
Hayalet küresi.
Hayalet küresi.
Hayalet küresi.
Dondurucu soktum hayalet küresi. Bu hayalet yoksa...
Ayna.
Ayna, ayna nerede?
Burada. Bakın.
<gasps> Hak. Yüce tanrım.
O zaman kitapla işimiz bitti.
Bu ne?
Aynayı aldım. Beni takip edin.
Ah.
Ben kitabı alıyorum.
Koş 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 koş.
Bakacağım şimdi.
Koş.
Salonda kontrol ediyorum. Bakıyorum.
Gidelim.
Hazır mısınız?
Bak.
Evet.
Aha. Az evvelki oda değil mi bu?
Ne oldu?
İyi bak, iyi bak, iyi bak.
Evet. Bilgisayarlı oda. Gördüm.
Ne, ne yaptığını görelim.
Evet.
Ne yapıyor?
Hayaletin yeri.
Ne yaptığını görelim. İyice bakalım.
Çok garip.
Ne yapıyor?
Hayalet o mor şeyle uğraşıyor.
<gasps> Ne? İğrenç.
Yoksa?
Yanlış zaman... Ne oldu?
Ah!
Ah kırıldı.
Ne yaptın?
Ah, ah geliyor.
Geliyor. Ayna kırıldı.
Kapı kilitli, kapı kilitli.
Geliyor. Hulusi bir Rabbil Azmin kim nasıl nerede?
Ben sizin için onu engelleyeceğim.
Ah. Kaç.
Kitap var elimde. Dokunamazsın bana.
Geldi. Ah.
Siktir git orospu çocuğu.
Bedran, Bedran.
Aaaa!